Hak ve Eşitlik Partisi Genel Başkanı, emekli Tümgeneral. Osman Bey, ben ilk olarak ilk günden beri sizin siyasete yaklaşımınızı takdir ediyorum ve alkışlıyorum. Çünkü siz üniformanızı üzerinizden çıkarttınız, siyasi bir parti kurdunuz ve siyaseti bir sivil olarak kendi düşüncelerinizle, bakış açınızla katılan olur, katılmayan olmaz hiç önemli değil, yapıyorsunuz. Bu çok önemli bir şey aslında. Türkiye'de çok alışıldık bir şey değil, değil mi? Bir emekli subayın bir parti kurup girmesi, yani partilere katılanlar oluyor ama pişman mısınız şimdi mesela bugün?
Yok, hayır. Ama emekli olunca olmadı hemen. 7 yıl falan sonra yani üniformayı çıkarttıktan 7 yıl sonra o 7 yılda 7 tane kitap yazdım. 1 milyon 300 bin kitap var. Bir defa halkta benim kitap 1 milyon 300 bin.
Evet.
Benim bazı kitaplarım 16 hafta liste başı bir numarada kaldı. Ben 2007 seçimlerinden sonra genel duruma baktım. Yani iç ve dış siyaset ve genel ekonominin gidişi ve halkın hal ve şekillerine bakarak bir siyasi mücadelenin ihtiyaç olduğunu, ortaya çıkması gerektiğini karar verdim. Benim siyaset çıkışım şu, ben Sinop Gerze'den kendi sitemde bir manifesto yayınladım. 36 gün sonra parti kuruldu. Tabii.
Peki niye mesela bir MHP'ye katılmak yerine ya da daha hani meclise girmesi garanti bir partiye katılmak yerine siz bir parti kurup böylesine bir mücadeleye girdiniz?
Burada ben istesem meclise girerim, herkes de biliyor. Yani Osman her yerden, Türkiye'nin her yerinden girerim.
Ya da bağımsız mesela Sinop'tan girebilirsiniz çok rahat.
Onu herkes de biliyor. Yani partiyle beraber Türkiye genelinde bir örgüt getirmek, onları eğitmek, organize etmek, disiplin etmek ve siyasete girmek çok daha zor. Zaten herkes diyor yani Osman Paşa en zoru seçti. Normal kendisi bağımsız olarak ister İstanbul, ister Tekirdağ, ister Antalya, ister İzmir, ister Bursa, ister Samsun, ister Trabzon.
Evet.
Hepsinden normal girebilirim. Ve 2007 seçimlerinden önce bu iktidardaki AKP denilen parti dışında diğerlerin hepsinden bana teklif geldi. Benim öyle girip milletvekili olmak gibi derdim yok. Bir siyasi mücadele şart bu ülkede. Onu hissettim, gördüm. Onu siyasi mücadelenin aracı örgüt.
Evet.
Siyasi mücadelede örgütünüz olacak. Yani bunda da parti, partide disiplinli bir güç. 2 sene önce kurulduk biz ve geldik. Mesela 67 tane parti var Türkiye'de. Hiçbiri seçime bile giremiyor. Ve 15 tanesi giriyor.
Evet.
Biz onlardan bir tanesiyiz. Yılların partileri var. Örgütleri yok. Toparlanamıyorlar. Milletvekili adayı bulamıyorlar. Biz bulduk. Bizim partinin en büyük özelliği halk tipi olması. Yani tamamen halka dayalı. Bunu da anlamakta zorlanıyorlar. Yani çünkü hep İşte paralar, pullar oradan buradan, iç destek, dış destek falan filan.
Evet.
Ben de öğrendim bunların nasıl işleri böyle çevirdiğini, nasıl döndürdüklerini. İşte her tarafta reklamlar. Ve bizim mesela reklamımız var mı? Yok.
Siz ne mesela finans kaynağınız nedir? Çünkü seçim şeyi kolay bir şey değil.
Halk, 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 halk. İşte bu en büyük, Cüneyt Bey, en büyük sıkıntı bu.
Ya halka mesela bir seçim gezisine giderken bile diyelim bir köye gidiyorsunuz.
Evet, tamam.
Araba tutuluyor, benzini var, gittiniz orada bir çay ısmarlıyorsunuz.
Her şey var.
Yani bu 51 gündür yoldayım diyorsunuz mesela.
Tabii. Tabii şimdi şöyle, para.
Bir para bu yani baktığınız zaman.
Bu parayı partinin üyeleri veriyor.
Bağışçılar mı?
Partililer veriyor.
Bağış mı yapıyorlar?
Yok, bağış da denilebilir. Onlar veriyor. Milletvekili adaylarımız var. Bunlar da halkın içinden gelme kadın ve erkekler. Onlar veriyor. Ben veriyorum. Yani böyle çeviriyoruz. Ama bakın mesela billboardlarda yokuz.
Evet.
Gazetelerde yokuz. Bu televizyon reklamlarında yokuz. Bunlar trilyon paralar harcıyorlar. Türkiye'nin, siz de gezelim Türkiye'de gökyüzünü kapatmışlar. O güya işte logolu mogolu falan. Bir de şeylerini yapmışlar. Bir tane surat bütün binaya giydirmişler. Ben de bakıyorum.
Sizin yok mu gökyüzüne bakan bir tane şeyiniz?
Ya ben <laughs> şöyle <laughs> hayır ben öyle bakınca çocukluğumdaki susaklar aklıma geliyor.
Genelde bütün liderler böyle bir gökyüzünde yukarıya doğru bir yere bakıyor. Nereye bakıyorlar bilmiyorum hani. <laughs> Ne?
Susaklar. Onlar öyledir böyle saplı. Yani kabak türü. Ben öyle görüyorum. Sanki millet çok meraklı bunların suratını görmeye. Öyle.
Ama orada bir şey yaratılıyor tabii. Hani o bilinçaltına sesleniyorlar anladığım kadarıyla. Hani
Ben bu halkın bilinçaltı falan yok. Ben bir şey söyleyeyim. Bilinçaltı keşke olsa. Öyle de yok. Şimdi halkı hipnoz etmek için bütün manevraları yaptılar. Bunun içerisinde bazı yani televizyon yapımcıları dahil tabii. Partizan gazeteciler var. Onları da görüyoruz. Hepsi dahil. Serbest herkes. Bizim bir ünlü sözümüz vardı. Serbestsiniz, biz de serbestiz. Bunlara yapacak bir şey yok. Çünkü ilk baştanki cümlenizde yani neden siyasi parti? Çünkü bu mevcutlar iç ve dış düzenin bir parçası. Kesin.
sizin mitingleriniz, ben medyaya bakıyorum, böyle alaycı bir tavırla yine az kişi geldi, çok az kişi toplandı gibi veriliyor. Bütün medyada böyle bir tavır var mesela. Siz miting yapıyorsunuz, bak işte boş meydana konuştu. Ben internet sitelerine bakıyorum. Alınıyor musunuz böyle haberlere ya da neden böyle haberler yapılıyor?
Şimdi bir şöyle bir mesela ben hiç miting yapmadığım yerde miting yapmış gibi de verdiler. Bu bir. Miting yaptığımız yerler de var. Mesela İzmir'de miting yapıyoruz. 4700 kişi. Mesela Bursa'da miting yapıyoruz. 4500. Onu vermez, yazmaz. Çünkü şu.
Kendileri bilir. Biz de biliyoruz. Yani sonunda arşiv diye bir şey var. Rakip iyidir. Her sektörde de iyidir. Mesleklerde de iyidir. Ama hasmane ve düşmanca davranıyorlar. Bilerek yapıyorlar. Bunun sebebini söyleyeyim mi?
Neden?
Korku.
Neden size düşman olsun?
Korku.
Neden korkuyorlar?
Şöyle, biz şunu diyoruz. Hak ve Eşitlik Partisi'nin her hal ve koşul altında ekonomik ve siyasi bağımsızlık şarttır. Lozan'ın ruhu olan anayasanın ilk üç temel maddesi ne kesinlikle kimse el süremez, ilişemez. Ülkenin bütünlüğüyle ilgili hiçbir konu ve fikir bu topraklarda konuşulamaz. Çünkü bu ülke gittikçe fakirleşiyor, gittikçe yoksullaşıyor. İşte Trakya'da dolaşıyorum. O Angus mudur nedir onlardan getirmişler 10 bin, 12 bin. Hayvanlara bir eziyet koymuşlar. İnanın görünce sıkılıyor, utanıyorum yani. Bu ülkede bitirdiler her şeyi. Şuraya getirmek istiyorum. Bütün bunlarda benim ne yapacağım?
Yani neye sıkılıyorsunuz? Yabancı, Angus'un yabancı olmasına mı sıkılıyorsunuz?
Hayır ondan değil. Onlar Angus'u, o ülkeler buraya gönderen, sevk eden ülkeler Angus başına, besicisine 1300 euro hibe veriyorlar.
Evet. Evet.
Hatırlayınız, Kurban Bayramı'nda neredeyse ne dendi? Aman hayvan kesmeyin, elimizde canlı hayvan kalmadı diye. Ya tamamen batak bir ülke olmuş bu. Yani ekonomisi batmış. Efendim dış siyasetinde böyle bir takım entrikalar, bir şeyler dönüyor. Aslında benim size şunu söylemem lazım. Ben 51 günde 48 il, 54 seçim bölgesi dolaştım.
Evet.
Aşağı yukarı 17 bin kilometre yaptım. Halkı konuşalım. Ne istiyor halk? İki şey. Bu Trakya'da da aynı. Anadolu'nun hangi iline, ilçesine, beldesine, köyüne giderse de aynı. Benim bir de gezi tarzım. Köylerde bile gece konuşuyorum ben. Toplu geliyorlar.
Gece.
Gece tabii.
Neden?
Ancak gece toplanabiliyor. Gündüz onlar şeyler işte tabii.
İşte güçte herkes.
İki tane dert var, onu söyleyeyim. Bir, ekmek. İki, huzur istiyor.
Huzur ve ekmek.
Bunun huzur ve ekmek. Başka üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı falan. Ama bunu anlatırken mesela bir sürü laflara gerek yok. Net ve açık. Ekmekte esnaf sıfırlanmış. Tam öyle söyleyeyim. Çiftçi çok kötü. Çiftçiyle besicinin durumu. Utanıyoruz diyorlar. Yani nasıl geçiniyorsunuz be? Efendim diyorlar parça var. Yaşlı bir şey. Biraz tereddüt diyor konuşuyor. Yani parça parça toprak satıyorum diyor. O emeklerin durumu belli. Bir de şey çok rahatsız ediyor insanları. Bu terör olayları özellikle şehirlerde, geçen de İstanbul'da, orada, burada falan filan huzurlu, büyük bir huzursuzluk duyuyorlar bunu. Ama şöyle, Bir şu yanıltabilir. Bir böyle niye tepkileri yok falan filan demek çok safiyane olur. Ya dolmuşlar kesin belli. Sonuç. Ekmek bir, huzur iki istiyor.
Peki. Şimdi çılgın projelerini açıklıyor. Herkesin bir projesi var. İşte Sayın Bahçeli bir proje açıklıyor. Sayın Kılıçdaroğlu, Sayın Başbakan, farklı farklı projeler. Sizin mesela projeniz var mı? Bir çılgın projeniz ya da siz ne vaat ediyorsunuz? Tamam, bu böyle iki tane mesele var. Terörü aslında nasıl çözeceğinizi hep okuyoruz, duyuyoruz. Ne zaman bir şey olsa sizi çağırıyorlar. Doğal olarak, bir bilen olarak.
Ya tamam, benim için bir şey değil ki o. Ben
Peki mesela ekonomide ne yapmayı düşünüyorsunuz? Dış politikada somut olarak ne yapmayı düşünüyorsunuz?
şimdi
Neyi vaat ediyorsunuz?
ekonomiden başlayalım. Önce tarım ve hayvancılık. Bu benim esas hedeflerimden biri. Siz bakmayın bu çılgın mılgın falan. Bunlar şey ya, fantastik şeyler. Bunlar başka hangi gezegenden gelmiş buralarda dolaşıyorlar anlamıyorum. Ve kesinlikle halkla, bizim insanlarla, yani ne çiftçiyle, ne memurla, ne emekliyle, ne esnafla, hiçbiriyle alakaları yok. Üstelik bir şey var. Yani bu cumhuriyette bu logosu ampul olan parti dönemindeki kadar ne yalan söylendi ne hırsızlık yapıldı.
Ekonomiyle ilgili şeyleriniz nedir?
Bu.
Anlayacağımız şekilde şöyle bir ne vaat ediyorsunuz?
Şöyle, tarım ve hayvancılık bir numara.
İktidara gel.
Hala ülkede de yaşayan 74 milyonun %35'i kırsalda yaşıyor.
Evet.
Biz gittikçe üretmeyen, satamayan, kendi halkını besleyemeyen bir ülke haline geldik.
Ne yapacaksınız yani? Ne planınız ne?
Yapılacak şey şu. Gübre, tohum, elektrik, su, mazot hepsini sıfırlayacağım.
Bedava vereceksiniz.
Bedava da vereceğim. Yani hibe şeklinde de vereceğim. Destekleyeceğim, teşvik edeceğim. Bunu neden yapacağım? Dünyada 7 milyar insan yaşıyor. Bu 7 milyar insanın günlük harcadığı bir para var. Cari para var. Bu 5 kıtada dönüyor. Bilinen bu 5 kıtada. Bu 100 liranın, cari 100 liranın 50'si beslenmeye gidiyor. Şimdi bunu sıradan birine sorun. Diyecektir ki petrol. Diğer kalan o %50'nin sadece 3'te biri petrole gidiyor. Türkiye'yi yeniden 30 yıl önceki gibi dünyanın kendi halkını besleyen ilk 5 ülkesi içerisine sokacağız ve tarım ürünlerini ihraç edeceğiz. Şimdi siz de bir şeye gidelim. Efendim bir markete gidelim. Etlerin %72'si yabancı. Et reyonunda, değil mi? Besinlerin %60'ı yabancı. Fındıkları söktürüyorlar. Cevizler sökülüyor. Pamuk bitmiş.
5 ay önce 1 milyon 350 bin ton buğday aldılar. Nereden? Kazakistan'dan ve Amerika'dan. Ya kendini besleyemeyen bir ülke.
Yani siz büyük bir tarım şeyi vaat ediyorsunuz. Reformu, devrimi.
Kesin ve istihdam yaratacağız. Bu köylere öyle efendim veterinerler, ziraat mühendisleri orada illerde, ilçelerde oturmayacaklar bir odada 10 kişi, 17 kişi. Hepsini şeye göndereceğim. Köylerde yaşatacaklar. Ve göndereceğim şeyleri.
Köylere geri göç diyorsunuz. Ha, veterinerleri şeyleri, evet.
Veterinerleri göndereceğim, ziraat mühendisleri göndereceğim. Teknoloji sokacağız oraya. Geçen gün bunun cari bir şey de söylemek lazım halka. Yani böyle boş laflarla konuşmayı bilmediğim için ben Balıkesir'le Çanakkale'yi dolaşıyorum.
Tabii.
Muhteşem şeyler gördüm. Meyvelikler. Hoşuma gitti gördükçe. Yani ben de tarım alanlarından gelmiş bir ailenin çocuğuyum.
Evet.
Yani bu işleri yapmış. Çok hoşuma gitti. Hemen partililere sordum. Efendim dediler, bu dedim burası İsrail. Burası İsrail. Burası İsrail. Peki dedim bunlar geldi burada üst yapıda mı çalışıyorlar? Hayır dedi, toprakları da aldılar. Yer Balıkesir, Çanakkale. Bizde bir şey yok.
Siz yabancı sermayeye karşı mısınız?
Hayır asla. Ama şu var. Rekabet edemiyorum ki. Rekabet edemiyorum. Avrupa, bu Avrupa Birliği denilen gümrük işbirliği bizi mahvetmiş. 96'dan beri olan. Çünkü bu şeye benziyor. Açmış gümrükleri, girmiş içeri. Bu yetişkin biriyle cılız bir çocuğun içeride şey tutması gibi. Yani güreş tutmasına benziyor.
Avrupa Birliği'ne karşı mısınız?
Ay, Avrupa Birliği'ne karşı değiliz. Ama bunlar gibi dolap beygiri gibi de onların önünde dolanacak halimiz yok bizim. Bizim farkımız oradan geliyor. Yoksa 64 tane parti var. Bunların hepsi sağdan baksan aynı, soldan baksan aynı. Bu biraz da neden biz siyasi sahaya çıktığımız meselesinden geliyor. Avrupa Birliği 54 milyar euro destekliyor çiftçisini. İnek başına 2,5 euro veriyor günde. Bize gelince hayır yapma diyor. Ekme diyor. Şeker pancarı kota koyuyor %20. Alpullu'ya gidip bakıyorum. Ta Atatürk döneminden kurmuş. Eskiden de ben oralardaydım yani yüzbaşıyken. 365 günde 12 saat çalışırdı o. Şimdi 43 gün çalışıyor.
Evet. Bir izleyicimiz, evet.
Bununla şunu demek istiyorum. İnsan bunu beslenecek bu. Kendisi bile bazen farkında değil. Beslenecek. Bu beslenmeyi biz bu imkanlara sahibiz. Bu güç bizde var. Bunu gerçekleştireceğiz.
Evet, Osman Bey, Saffet Okan adlı okuyucumuz Twitter'dan bir mesaj yolluyor. Neden hep tarımdan bahsediyoruz? Üç tarafı denizlerle çevrili bir ülkedeyiz. Bir denizcilik bakanlığımız bile yok. Sayın Pamukoğlu'nun fikirlerini merak ediyorum bu konuda diyor.
Çok güzel. İşte partinin doktrini. Denizcilik, yani 2,5 sene önce yazıldı bu. Denizcilik Bakanlığı burada.
Bunu bir parti, efendim ana muhalefet. O da bizden 1,5 sene sonra aldı koydu. Merak eden öğrenir. Denizcilik Bakanlığı burada bir, iki. Yurt dışı Yurttaşlar Bakanlığı da var.
Evet.
Çünkü artık bunlar böyle konsolosluklara, oradaki elçiliklere falan da yapılabilecek gibi değil. Yalnız Denizcilik Bakanlığı, sonuçta ben de Orta Karadeniz'de denize 20 metre mesafede doğmuş bir çocuğum.
Evet.
Deniz sadece balık değil. Deniz liman demektir. 22 tane de liman var bizim. Bir tanesi bile bize ait değil.
Madalyon kodlu bir dinleyici, izleyicimiz bize yine bir mesaj yolluyor. Lütfen biraz farklı konulardan Sayın Pamukoğlu'na soru soralım. Hep PKK'yı konuşuyoruz, hep Güneydoğu'yu konuşuyoruz. Biraz daha seçim atmosferinde biraz açmaya çalışıyorum ben perspektifi.
Evet.
Sayın Pamukoğlu, Genelkurmay'ın Milli Savunma Bakanlığı'na bağlanması konusunda ne düşünüyor? Eski bir ordu mensubu olarak görüşünü merak ediyorum demiş.
Ben şimdi zannediyorum partilerin bu konuda açıklamaları falan var. Yani bir de şunu söyleyeyim. Cüneyt Bey, bakın ben buraya hiç seçim bildirgesi falan getirmedim.
Evet.
Bunlar partinin doktrini. Parti bunlarla çıktı. Halka taahhüt ediyor, ben buyum diyor. Şimdi bunlara bakın ne yapıyor? Akşam oturuyor 20 madde. Ertesi 3 gün sonra 10 madde, 10 madde, ertesi gün 30 madde yazıyor. Aynen söylüyorum her yerde. Trakya'da, Anadolu'da. Bütün haber ajanslara, radyolara ve televizyonlara söylüyorum. Yem atar gibi, hani civciv besler gibi. Bu biraz halk aşağılamak bana göre. Bir partinin doktrini olur. Nasıl bizim beyaz kitap, her şey var. Burada madenler de var. Kaçakçılık da var. Neler satılacak var. Neler geri alınacak var. Bu da iç ve dış siyaseti anlatıyor.
Dış siyaseti biraz konuşalım mı? Dış siyasette birinci önceliğiniz ne olacak?
Dış siyasette birinci öncelik her hal ve koşul altında başı dik devlet, onurlu millet.
Nedir? Ne demek bu?
Bu şu. Kesinlikle bağımsızlık.
Yani
Ne kadar ticari, ne kadar siyasi, ne kadar askeri anlaşma ve sözleşmeler varsa ikililer dahil hepsine bakacağız.
Amerika Birleşik Devletleri, İsrail dahil.
Dahil hepsine bakacağız.
Bakacağız ne demek?
Bakacağız, birçoğu bizim aleyhimize. Veya şöyle, stabil, bize bir şey getirmiyor. Bize bir şey getirmeyen, yani halkın refahını artırmayan, halkı gururlandırmayan, halka mali bir güç katmayan hiçbir anlaşmanın anlamı yok. Her şey halkın mali gücünü, servetini, Artırmaya dönük olacak. Ve bir şey daha var. İnsanoğlunun bir de şeref ve onur diye çok güçlü bir yanı vardır, duygusu.
Evet.
Bunları zedelemeyecek. Bu böyleyse evet.
Evet. Değilse evet.
Değilse şöyle bakarız.
Bir daha gözden geçireceksiniz. Hasan Yeşilyurt, Sayın Paşam cari açık konusunda ne düşünüyor diye soruyor.
Bizim cari açıklar veya borçlarla ilgili yapacağımız şu. Olabilecek tasarrufları, olabilecek istihdamı, olabilecek harcamaları, özellikle de hazine üzerinden kamu maliyesi ve yerel maliyeleri kontrol etmekle başlayacağız. Çünkü bunun ikisinde kontrol yok. Bunun ikisinde de müsrif var, müsriflik var. Biz dış borçlara sadığız. Tabii yani dış borçlarla ilgili hayır reddediyoruz, efendim kabul etmiyoruz gibi bir şeyimiz yok. Ama bir otokontrol da yok. Bir sistem getirmemiz lazım. Şimdi bu ülkede akaryakıtın %36'sı kaçak. Ekonominin %32'si kayıt dışı. Ekonominin %32'si kayıt dışı.
Evet.
Bu ülke kayıt dışı ekonomi. Ya her şey kontrolden çıkmış. Bu ülke dünyada en çok kamu aracı kullanan ve lüks araç kullanan ülke. Bir numara.
Anladım. Bunları disiplin altına alacağım diyorsunuz.
Her yani baştan aşağıya bir bütün halinde hepsini ele almamız gerekiyor. Ama en tepeden baktığımızda kamu maliyesi, Ankara'dan dağıtılan para, iki yerel yönetimi, ikisi de müsrif.
Evet. Peki. Cem Yurdakul diyor ki turizm hakkında ne düşünüyor Sayın Pamukoğlu? Mesela kazinoları açar mı?
Açılması gereken bölgeler var. Yani turist getirmek istiyorsanız bunun bütün şartlarını yerine getireceksiniz. Bölgeler seçilir ve çalışılır.
Bazı yerlerde açılır diyorsunuz.
Çalışacak.
Yiğit Özdemir diyor ki eğer iktidara gelirse hepar bakanlık yapacak yetkin bir kadroya sahip mi? Mesela bize bir iki isim söyleyebilir mi? Bakan olarak düşündüğü iler.
Ben bir şey söyleyeyim. Geçen de onlar şöyle bir laf vardır klasik Anadolu'da. Yani doğmamış çocuğa don biçmek falan derler. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Bir, buraya geleceğim ama.
Evet.
Bu böyle böyle şey dam üstünde saksan gibi değil.
Evet.
Bir, ilk defa genel seçime giriyoruz. Hemen söyleyeyim. Dördüncü parti olarak 12 Haziran akşam herkes görecek. İki, dördüncü parti.
Dördüncü parti mi olacaksınız? Başka türlü şey başarısızlık olarak mı görüyorsunuz?
Dördüncü parti, ben bir aydır görüyorum. Dördüncü parti kesin. Kesin dördüncü parti. İstiyorsan seninle iddiaya girelim.
Bu herkes de tanık. Partililer ve kameranlar.
Hayır, ben şimdi girince sanki karşıymış gibi oluyorum.
<laughs>
Ben o yüzden hani ben tam tersi yani hani sevinerek şaşırırım yani.
Hayır, yok ben şu anlamda söylüyorum. Yani hayır, bu kadar yani net anlamında söyledim.
<laughs> O kadar eminsiniz yani.
Ne, hayır, net diyorum, çok belli. Yani çok bariz. Bu kadar yanılamam. Bu kadar dördüncü parti kesin.
Dördüncü partisiniz.
Evet. Yani en çok oyunu artıran parti. Ne demek? Çünkü sıfırdan geldiğim için. 12 Haziran akşam herkes bunu görecek. Ben şunu demek istedim. Şu bakanlar meselesini.
Evet.
Bakanlar meselesi. Şimdi biliyorsunuz. İçeri girmek. Koalisyon mu? Tek başına mı? Hükümet kime verilecek?
Ona göre bakarız.
Tabii bakan olacak. Bu şimdi 7 kademe atla
Peki tamam. Hiç şey yapmıyorum. İlginç sorular geliyor. Sevil Yavaş diyor ki Sayın Pamukoğlu Türkiye'de yapılacak nükleer santraller hakkında ne düşünüyor?
nükleer santrallere biz karşıyız. Yani karşıyız neden?
Karşısınız.
Uranyuma dayalı hiçbir şey bize fayda getirmiyor. Çünkü yeryüzünde uranyum için uranyum rezervlerini söyleyeyim. 60-70 yıl.
Evet.
Yani en ileri teknolojiyle bile yapılsa biz bunu reddediyoruz. Yani kısa ifade bu. Bunun üzerine biz Türkiye'deki enerji şeyi olmayan, aslı, cevheri bizde olmayan şeyi oturtmayacağız.
Bir başka izleyicimiz diyor ki Sayın Pamukoğlu darbeye karşı mıdır? Darbecileri yargılar mı?
Ya darbe akılsızlık kardeşim. Bir de nasıl konuşuyorum? Şimdi dünyada akılsızlık. Neden akılsızlık? Dünyanın bir tarihi var biliyorsun. Darbeler tarihi, devrimler tarihi, ihtilaller tarihi.
Evet.
Darbe hani silahlı gücü elinde tutanı işte. Efendim devrimler biliniyor. İşte ihtilaller biliniyor. Şimdi burada şu var. Eğer bir darbeci, her yerde de Kongo'daki, Bolivya'daki, nerede istiyorsun? İstiyorsan Türkiye'deki veya efendim Yunanistan'daki darbeci.
Evet.
Eğer hangi hükümete karşı darbe yapacaksa, bilse ki o hükümetin altında halk var, asla buna niyetlenemiyor. Bakın bu dediğim çok önemli.
Evet.
Bizdekiler şöyle niyetleniyor. Çünkü hükümettekinin arkasında halk malk yok. Yok. Onun için kaçıyorlar. Darbeci şudur. Mesela bakın bir şey daha var burada. Şimdi bu da gündemde. Şimdi bunda halka bilgi vermemizde fayda var. Darbeci en çok halktan korkar. Halktan ödü kopar.
Peki. Bir iki soru daha var. Yani zamanımız azaldı. Onları da sorayım istiyorum.
Ama şunu için söylüyorum.
Evet.
35. madde var diyor iç hizmette. Bunu kaldırırsak darbe biter.
Evet.
Ya maddeye bağlı darbe yapılır mı? Bunu bile bir matah bir şey zannediyor. Yani devlet yönetimi, darbeler, ihtilaller ve devrimler tarihinden bir haberleri yok.
Evet. Evet. Sadık İlhan YÖK'ü kaldıracak mı iktidara gelirse?
Kalkacak, yok da kalkacak, RTÜK de kalkacak.
Bir başka...
Kalkacak. Ben dediğim şu.
Evet. Tamam.
Kırmızı kitap hepsi, evet.
Aytaç Odabaş. Sayın Paşam iktidar olunca idam cezasını geri getirecek mi?
Yani idam cezası şöyle. Evet, geri gelecek. Şartı şu. Terör örgütü kuran Ve liderlik yapanlara gelecek. Çünkü şöyle, dünyada her geçen gün terör olayları artacak. Bununla ilgili Türk Ceza Kanunu'nda bizim hakimlerimizin elinden alınan o maddenin olması lazım. Bu bir caydırıcıdır. Bu bir şarttır. Kime? Terör örgütü kuranlar ve liderlik yapanlar için getireceğiz.
Evet.
Bu da bu partinin
Şimdi Onurcan diyor ki seçime 24 saat kala propaganda yasağı olmasına rağmen Osman Pamukoğlu'nun cumartesi günü mitingi var. Nasıl yapacak bu mitingi diyor.
o şu arkadaşımız şunu öğrenmesi lazım. Cumartesi 17'ye kadar.
Evet.
17'den sonra yasak. Biz 17'den önce bitireceğiz.
Durmuş Çelik diyor ki Financial Times'ın haberine göre seçimlerin sürprizi Hak ve Eşitlik Partisi olacaktır yazıyor. Bu konuda ne düşünüyor Sayın Pamukoğlu?
Evet, ben de sabah İzmir'de gösterdiler. Evet, yazıyor.
Evet. Son bir soru, o hali geri getirecek mi diye sormuşlar.
O hal diye bir şey yok. O hal diye bir şey yok. Şu olacak.
Evet.
Terör halledecek.
Evet. Diyarbakır cezaevi hakkında neler düşünüyor? Orada yaşanan haksızlıkları hesabını soracak mı?
Ben bununla ilgili bütün partiler çalışıyorlar. Buradaki şey şu. Çalışıyorlar. Buna şöyle cevap vereyim. Sadece ona değil, o ve benzerine. Bu partinin adı bu topraklarda benim görmediğim iki şeyden oluşuyor. Biri hak, öbürü eşitlik. Diyarbakır cezaevi de, Mamak cezaevi de, bir başka cezaevi de hepsine buna göre bakacağız. Yani bu partinin adı ve kimliğine göre bakacağız.
Peki. Osman Bey çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Seçim gecesi dördüncü parti olacağım dediniz.
Dördüncü
Biz canlı yayında ben size bağlanacağım ve soracağım ne düşünüyorsunuz diye sonuçlar ilk aldığımızda sözünüzü alayım bu sözü.
ama şey, kesin İngiliz de fark etmiş ama.
Peki. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.